Düşlerde sevdim seni, seni efendim, ah, düşlerde sevdim seni, seni efendim, seni görmeyince Muhammed'im yüreğim sızlar. Seni görmeyince Muhammed'im gözlerim ağlar. Seni görmeyince Muhammed'im yüreğim sızlar. Seni görmeyince Muhammed'im gözlerim ağlar. Hangi bahar çiçek açar, hangi güller kokar? Sen olmayınca Muhammed'im, sen olmayınca özler durur gözlerim. Seni efendim, ah, özler durur gözlerim. Seni efendim, gözleri sürmeli ey sevgili, yok senden güzeli. Gel göreyim ne olur, özledim seni. Gözleri sürmeli ey sevgili, yok senden güzeli. Gel göreyim ne olur, özledim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan, her şeyi yoktan var eden ve yaratmış olduğu hiçbir şeye muhtaç olmayan, ancak ve ancak övülmeye layık Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Tebareke ve Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi, yaratılmışların en hayırlısı ve faziletlisi, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, âline, temiz ve pak olan ashabına salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, öncelikle kendime ve daha sonra sizlere Allahu Teala'ya karşı takvalı olmayı, bütün farzları yerine getirip bütün haramlardan sakınmayı tavsiye ediyorum. Niyetlerimizi de unutmayalım. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak üzere kalbimizde halisane bir niyetimiz hazır bulunsun. Bugün inşallah dersin konusu bir ayeti kerime ile alakalı olacak. Bu ayeti kerimeyi hayatımıza yansıttığımız takdirde Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak buyurmuşlardır ki dünyadaki ve ahiretteki hedeflerine ulaşmış olurlardı bu ayeti kerimeyi bilip anlayıp hayatlarına yansıtmış olsalar. Nedir o ayeti kerime? Allahu Teala ayeti kerimede mana olarak buyuruyor ki her kim Allah'a takvalı olursa, yani farzları yerine getirip haramlardan sakınırsa, Allah ona çıkış yolu nasip eder ve Allah onu ummadığı yerden rızıklandırır. Ve kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeterlidir. Muhakkak ki Allah'ın istediği olur ve her şey Allah'ın takdiriyledir. Değerli kardeşlerim, İmam Ahmed Müsned adlı kitabında ve El-Hakim El-Müstedrak adlı eserinde Ebu Zerr'in radıyallahu anh şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim önümde şöyle dedi diyor. Men yettegillâhe yec'alallahu mehraca. Ayeti sonuna kadar okudu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bunun üzerine dedi ki ey Ebu Zer, bütün insanlar bu ayeti uygulamış olsaydı dünyada ve ahiretteki hedeflerine ulaşmaya yeterli olurdu.
Bunun üzerine Efendimiz ayeti kerimeyi tekrar okudu. Allah'tan hakkıyla korkmaya işaret eden bu ayeti kerimeyi ve kim Allah'a karşı takvalı olursa Allah ona çıkış yolu nasip eder ve Allah onu ummadığı yerden rızıklandırır. Ve kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Muhakkak ki Allah'ın istediği olur ve her şey Allah'ın takdiriyledir. Allah'tan korkmak bütün farzları yerine getirip haramlardan sakınmaya denir değerli kardeşlerim. Sahabe İbn Abbas radıyallahu anh şöyle diyor. Kim Allah'tan korkarsa, neydi artık bunun manasını biliyoruz değerli kardeşlerim. Allah'tan korkmak farzları yerine getirip haramlardan sakınmaya denir. İşte kim Allah'tan korkarsa, yani kim farzları yerine getirir, haramlardan kendisini uzak tutarsa Allah onu hem dünyada hem de ahirette kurtuluşa erdirir. Allah korkusu yani takvalı olmak. Bu dünyada ve ahirette kederlerin giderilmesine, rızıklandırılmaya ve yüksek derecelere ulaşmaya sebeptir değerli kardeşlerim. Günahlar ise hem dünyada hem de ahirette mahrum kalmaya sebeptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde mana olarak şöyle buyuruyor. Muhakkak ki kişi günahları sebebiyle rızıktan mahrum kalır. Bazı alimler o kişinin dünya rızıklarından mahrum bırakıldığını bildirmişlerdir. Bedenin afiyetli olmasından, malının olmasından veyahut da malının bereketlerinin olmasından mahrum bırakılması gibi. İşte bunlara sebeptir. Kişi günah işlediğinde kalbinin derecesi düşebilir ve öğrendiği ilmi unutabilir. Hatta bir kişi demiştir ki ben günahlarımın neye sebep olduğunu görüyordum. Eşeğimin huyu bile değişiyordu ben günahlara düştüğüm zaman. Bakın değerli kardeşlerim, misale bakın. Ve başka bir kişi de şöyle diyor. Benim günahlarım halimin kötüleşmesine ve kardeşlerimin benden uzaklaşmasına sebep oluyordu. Değerli kardeşlerim, hangi farz olursa olsun hiçbir farzı bırakma ve küçük olsun büyük olsun hiçbir günaha düşme. Korkma ve Allah'a tevekkül et. Yani kullardan korkma, çekinme. Senin hakkında ne derler, ne düşünceye kapılırlar. Sakın bu düşüncelere düşüp de Allah'ın farz kıldığı emirleri yerine getirmekten, haram kıldığı yasaklardan kendini uzak tutma. Allah'a tevekkül et. Çünkü Allahu Teala'nın buyurduğu gibi Allah'a tevekkül eden kişiye Allah yeterlidir.
Değerli kardeşlerim, Allah'a tevekkül etmek demek kalbinde Allah'a güvenmek demektir. Bu manaya gelir. O ki tektir, alemlerin Rabbidir. Hayrı da şerri de ve bütün yaratıkları da yaratan O'dur. Bu Allah'tan başka kimsenin hayrı da şerri de yaratamadığı manasına gelir. Kul buna inanıp ve kalbinde sürekli bunu hatırlarsa rızkı için kötülüklerden korunmakta Allah'a tevekkül eder ve özellikle sıkıştığı zamanlarda, durumlarda bile Allah'a karşı günaha düşmez. Allah'ın bildirdiklerine karşı bir amel işlemez. İmam Ahmet ve başkalarının rivayet ettiklerine göre Ömer İbn Hattab şöyle diyor. Ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum buyuruyor. Eğer siz Allah'a tam tevekkül ederseniz o zaman Allah kuşu rızıklandırdığı gibi sizi de rızıklandırır. Bu kuş ki günün başlangıcında midesi boş iken uçup gider ve midesi dolu bir vaziyette geri yuvasına döner. İşte değerli kardeşlerim, Allah'a tevekkül etmenin insana ne kadar büyük bir kazanç sağladığını ayeti kerimelerden ve hadis-i şeriflerden anlıyoruz. Değerli kardeşlerim, Allah'a tevekkül etmek, sebeplere sarılarak işlerini idame ettirmeye zıt düşmez. İbn Hibban'ın sahihinde bir adamın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sorduğu geçmektedir. Devemi bağlamayıp Allah'a tevekkül edeyim mi diye sorunca Allah Resulü bunun üzerine şöyle buyurdu. Yani Peygamber Efendimiz Allah'a tevekkülden o kadar bahsetmişti ki o halde dedi, yani adam devemi bağlamayayım Allah'a tevekkül edeyim mi diye sordu. Yani Allah'a güveneyim, deve kaçmaz anlamında. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki mana olarak onu bağla ve Allah'a tevekkül et. İşte az önce de dediğimiz gibi değerli kardeşlerim, Allah'a tevekkül etmek sebeplere sarılarak işlerini idame ettirmeye, yoluna koymaya zıt düşmez. Sen işlerini yapacaksın. Bu süreçte de tabii ki hem de Allahu Teala'ya güveneceksin. Allah'a tevekkül edeceksin. İmam Beyhaki'nin Şuub el-İman adlı kitabında Büyük Sofi Cüneyd el-Bağdadi rahmetullahi aleyh Efendimizin şöyle dediğini buyurmuştur. Allah'a tevekkül etmek kesp ya da kesbi terk etmek manasına gelmez. Allah'a tevekkül kalpte meydana gelir. Kesp nedir değerli kardeşlerim? Kesp Allahu Teala'nın yine kullara vermiş olduğu bir özelliktir. Yani işlerini yapmaya niyet edip ellerini, organlarını, azalarını kullanarak, gücünü, kuvvetini kullanarak o işi yapmasına denir kesp.
Bir işe yönelmesi, o işi yorularak gücüyle, kuvvetiyle yapmasıdır kesp. İşte Allah'a tevekkül etmek, kesp ya da kesbi terk etmek manasına gelmiyor. Allah'a tevekkül kalpte meydana gelen bir şeydir. Genel anlamda Allah'a tevekkül etmek, ona güvenmek, ona teslim olmak ve sebeplere sarılarak amel etmek manasına gelir. İmam el-Beyhaki yine Şuab el-İman adlı eserinde bazılarının şöyle söylediğini rivayet etmiştir. Dışınla yani bedeninle kesbe yönel, içinle yani kalbinle Allah'a tevekkül et. Çünkü kul kesbeder. Fakat kesbiyle değil alemlerin Rabbi olan Allah'a güvenir. Kesbine değil alemlerin Rabbi olan Allah'a güvenir. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de işte Talak suresinde ne buyurdu değerli kardeşlerim? Tekrar hatırlayalım. Ve kim Allah'a takvalı olursa Allah ona çıkış yolu nasip eder. Allah onu ummadığı yerden rızıklandırır. Ve kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeterlidir. Muhakkak ki Allah'ın istediği olur. Her şey Allah'ın takdiriyledir. Allah her insana acelini, ecelini tek, takdir etmiştir. Muhakkak ona ulaşacaklardır. Bu takdir ettiği ecel ne ise ne vaktinden ileri alınır ne de geriye alınır. İster katledilen bir ölü olsun, ister bir kaza sonucu ölen bir ölü olsun, ister yatağında ölen birisi olsun, hepsi Allah'ın kendileri için takdir etmiş oldukları ecelleri ile ölürler. Kendisi için takdir olunan ecelden önce ölen hiçbir kimse yoktur değerli kardeşlerim. Allahu Teala Araf suresinde de mana olarak şöyle buyuruyor. Ecelleriniz geldiğinde ne bir saat ileri alınabilirler ne de bir saat geri bırakılabilirler. Ve başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Yani Allah-u Teala her şeyi ezelde takdir etmiştir ve takdir ettiğine uygun bir şekilde yerini bulacaktır değerli kardeşlerim. O halde rızık endişesinde olmasın bir insan. Ecelinin öne veyahut da ileri alınacağı endişesinde olmasın. Allah-u Teala ne, ne zaman takdir etmişse o ecelin seni bulacaktır. Ve sana takdir etmiş olduğu rızık muhakkak ki seni bulacaktır. Allah-u Teala yine başka bir ayet-i kerimede her nerede olursanız olun ölüm size yetişir. Son derece sağlam kaleler içinde de bulunsanız yine kurtulamazsınız buyurmaktadır. İmam Ahmet Müsned kitabında rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak şöyle buyurdu. Muhakkak ki meni anne rahminde değişmeden kırk gün nutfe şeklinde kalır.
Sonra bu kırk gün geçtikten sonra kırk gün alaka yani kan pıhtısı halinde olur. Sonra aynı müddet geçtikten sonra da et parçası e, mudga yani et parçası halinde olur. Aynı müddet sonra da kemikleri oluşur. Allah ona bu şekli takdir ettikten sonra ona bir melek gönderir ve onun yanında o melek şöyle der. Ey Rabbim, bu erkek midir yoksa dişi mi? Şakî midir yoksa said mi? Rızkı geniş midir yoksa dar mı? Ömrü uzun mudur yoksa kısa mı? Hasta mıdır yoksa sağlıklı mı der. Peygamberimiz devamında mealen buyuruyor ki bunların hepsi böylece yazılır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu bilgileri sahabelerine aktardıktan sonra bir adam der ki hepsi takdir olunuyorsa amelimiz belli, ecelimiz belli, sonumuz da belli. Yani şakî mi, said mi? Bu ne demek? Yani kafir olarak mı ölecek, Müslüman olarak mı ölecek? E bu da belliyse amel işlemek o zaman niye diye sormuştur Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Bu soru karşısında biraz ciddileşmiş ve e, e, tabiri caizse sert bir üslupla bunu sahabelerinin daha iyi bir şekilde anlaması için gelecek bize gayiptir buyurmuştur Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani üzerimize düşen Allah-u Teala bize neyi emretmişse onu yerine getirmek, yasakladığı şeylerden de uzak kalmaktır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amel işley, amel işleyiniz. Çünkü herkes ne için yaratıldıysa ona yönlendirilir buyurmuştur. Sert çıkışmasındaki sebep insanların gevşek davranmaması ve Allah'ın emrine sımsıkı sarılması, haramlarından uzak durması, nasıl olsa her şey belli deyip de kenara çekilip rızkının kendisine gelmesini beklememesi doğrultusundadır. Sonumuz bize gayiptir. Ameller kişinin haline işarettir değerli kardeşlerim. Son ise bizim için gayiptir, yani gelecektir. Biz bilmiyoruz, bize bildirilmemiştir. O halde gayretli ol kardeşim. Farzları yerine getirmekte azimli ol ve Allah'a güven, ona tevekkül et. Gayreti elden bırakma. Böylece kendinde hayır hali gördüğünde bunda sabit kal ve hayırlara devam et. Kendinde bunun zıddını fark edersen Allah'tan kork, farzları yerine getir ve haramlardan sakın. Pişmanlığın fayda vermediği gün gelmeden, geç olmadan halini düzelt. Allahu Teala hallerimizi düzeltsin. Sonumuzu iyi eylesin. Ahirette bizleri kazananlardan olmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu dünya imtihan yurdu. İmtihan yurdundayız.
Eşlerimizle, çocuklarımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla, mallarımızla imtihan yurdundayız. Başımıza gelen belalarla, musibetlerle, hastalıklarla hepsiyle imtihandayız. Allahu Teala bizlere imtihanı en güzel bir şekilde geçmeyi, kazançlı bir şekilde bu geçici olan dünya hayatını terk etmeyi bizlere nasip eylesin. Cüneyd el-Bağdadi'nin meşhur bir sözü vardır. İlim halkasında e, ders yaptıktan sonra bir söz kullanmış ve ilim meclisi adabından da ders bitene kadar hocaya soru sorulmaması vardır. İşte bir söz söylüyor ve bu sözün ne anlama geldiğini anlamayan bir kimse dersi bölmeyeyim ve dersten sonra sorayım diye dersin bitimini bekliyor. Ve ders bittikten sonra insanlar dağılıyor ve soruyu da sormadan o adam da evine gidiyor, unutuluyor. Evine gidiyor lakin yatamıyor, uyuyamıyor. Bu sorunun cevabını arıyor ya da bu sözün ne manaya geldiğini anlamak istiyor. Cüneyd el-Bağdadi ne demişti? Dedi ki bir zorluk insana devadır. Bir zorluk insana devadır. Acaba bu söz ne anlama gelir? Adam evine gitti ve uykuyu uyuyamadı. Ne yaptı? Allahu Teala onun kalbine ilham eyledi. Kalktı gitti Cüneyd el-Bağdadi'nin evinin önüne. Cüneyd el-Bağdadi de içeride uyuyamıyor. Cüneyd el-Bağdadi keşif ehlindendir. Allahu Teala'nın evliya kullarına vermiş olduğu bir özelliktir. Kişinin kalbindekini veyahut da e, düşüncesini Allah'ın izniyle bilebilir. Ne yapmak istediğini anlayabilir veyahut da onundan bir talebi olanı e, anlayıp e, buna göre amellerini e, yapabilir. İşte Cüneyd el-Bağdadi de uyuyamıyor. Bir şey var diye herhalde çıkıyor dışarı bakıyor. Dışarıdaki adam da e, utanıyor, kapıya vuramıyor, rahatsız etmek istemiyor. Allahu Teala Cüneyd el-Bağdadi'nin de kalbine ilham eyliyor ve Cüneyd el-Bağdadi dışarı çıkıyor. Bakıyor ki adam bir sağa bir sola gitmekte. Sebebini sorunca ey şeyh diyor, sen diyor sohbette bir söz söyledin lakin ben bu sözün ne manaya geldiğini anlayamadım. Bunu sana sormak istiyorum. Uyku da tutmadı beni. Nedir o söz diye sorunca Cüneyd el-Bağdadi, bir zorluk insana devadır. Bu söz ne anlama gelir? Cüneyd el-Bağdadi bu sözün açıklamasını yaptı o adama. O adama yaptı ama biz bu cevabı hepimiz üzerimize alalım değerli kardeşlerim. Bu çünkü ümmeti Muhammed'e verilecek bir cevaptır. Dedi ki bu dünyada Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını yapmakta insan bazen zorluklarla karşılaşabilir. Dara düşebilir.
Bu dara düştüğü zorluklarla karşılaştığı zamanlarda bile hep Allah'a tevekkül eder ve bu benim üzerime bir farzdır der, onu yerine getirir. Veyahut da bu haramdır der, ondan uzaklaşma için kendinde bulunan bütün çabayı sarf eder. İşte bunları yaptığı için bu dünyada zar, zora düştüğünde, dara düştüğünde bunlara sabredip Allah'a tevekkül edip üzerine düşen görevi yaptığından dolayı cennette devaya ulaşır. İşte bir zorluk insana devadır. Bu dünyada zorluklarla karşılaşabiliriz. Hastalık olur, musibet olur vesaire, geçim sıkıntısı olabilir. Unutmayalım ki her şey Allah'ın takdiriyledir. Allah-u Teala'nın takdirinin dışında hiçbir şey meydana gelmez. O halde sabredeceğiz, Allah'a tevekkül edeceğiz, zorluklara kanat gereceğiz, farzları yerine getirip haramlardan kendimizi, ehlimizi uzak tutacağız, cennette devaya ulaşacağız inşallahü Teala. Değerli kardeşlerim, bu dünya Müslümana zindan gibidir. Bu dünya Müslümana zindan gibi, kafire ise cennet gibidir. Bu bir hadis-i şeriften alıntıdır değerli kardeşlerim. Yine Cüneyd el-Bağdadi'nin zamanında, Cüneyd el-Bağdadi'nin zamanında bir Yahudi gelir ve ona bu sözü söyler. Der ki, senin peygamberin diyor ki bu dünya Müslümana zindan, cen, e, kafire ise, gayrimüslime ise cennet gibidir. Yani ne demek oluyor? Şimdi sen zindanda, ben ise cennette miyim? Böyle sorunca Cüneyd el-Bağdadi ona bir keramet gösteriyor. Keramet gösteriyor. Bineğinden iniyor ve sol kolunu kaldırıp, e, öncelikle sağ kolunu kaldırıyor. Sağ kolunun gömleğinin peçesinden içeriye bakmasını söylüyor. Bakıyor ki orada Cüneyd el-Bağdadi cennette, cennet nimetleri içerisinde. Bunun üzerine soruyor o Yahudi'ye. Diyor ki söyle bakalım. Şimdi o gördüğüne göre ben burada ki benim buradaki halim nasıldır? Ey Cüneyt, sen diyor orada büyük nimetler içerisindesin. Burada sanki bütün nimetlerden mahrum bırakılmış gibisin. Sanki zindanda gibisin. Şimdi bu koluma bak deyince o kolundan bakıyor Yahudi kendi halini görüyor. Cehennemde yanar bir şekilde. Şimdi söyle bakalım. Bunu görünce zaten dizleri üzerine çöküyor, titreme alıyor ona. Cüneyd el-Bağdadi diyor ki şimdi söyle bakalım. Buradaki gördüğüne göre sen bu dünyada hangi haldesin?
Ben diyor sanki cennette gibiyim diyor. Ve bu onun hidayetine vesile oluyor. Kelime-i şehadeti getirip İslam dinine giriyor. Ne büyük nimet içerisindeyiz değerli kardeşlerim. Bizlerin öyle ispatlara ihtiyacı olmadan elhamdülillah İslam nimetine ulaştık. Allahu Teala bu din üzerinde, İslam nimeti üzerinde bizleri sabit kılsın. Ve ömrümüzün sonuna kadar kamil bir iman üzere yaşayıp, Müslüman olarak yaşayıp ve Müslüman olarak vefat etmeyi Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Allahu Teala her şeyin en iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Teala bizleri takvalı kullarından eylesin, farzları yerine getirip haramlardan sakınan kullarından eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.